Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere PUBG Mobile çekiyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar başladık da. Anne. Arkadaşlar, siz PUBG oynuyor musunuz? Başlayalım. Arkadaşlar. 4000 like bekliyorum sizden. Eğer atsanız bunun ikincisini çekeceğiz. Mat 50.000 like gelirse Mat çekeceğiz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayınız. Ve atlayalım. Arkadaşlar inşallah kazanırım.
En başa yine öyle kazanırsın.
Şarjım yok arkadaşlar. Arkadaşlar.
İşte arkadaşlar bir de 50.000 like geldiğinde 10.000 like olduğumuzda size şey vereceğiz. Pet vereceğiz.
Evet. Arkadaşlar bir silah bulamadık. Arkadaşlar. Gel.
Evet arkadaşlar, bu Yusuf çok silah bulmayan yere geldi. Ben olsaydım şimdi silahları dizmiştim. Çok şükür buldu silah. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Sen sus abi, senden yok.
Aa Yusuf orada orada.
Arkadaşlar bir iş yaptık gördüğünüz gibi. Son Allah'ın ekmek lan. Abimin de kanalı var arkadaşlar. Abime abone olursanız sevinirim.
Orada orada.
Arkadaşlar iki leş.
Mermim bitti. Ona silah al. İnşallah silah vardır arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Onda mermisi yok. Yusuf git başka yere. Sıfır mermi var. Yusuf sadece 17 mermi. Kesin silahında al. Onda silah vardı.
Arkadaşlar mermimiz bitti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar birazdan iki leş yaptık. İnşallah bir tane daha silah buluruz. Büyük keleş. Buralara girdik arkadaşlar. Buraya girdik arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan 2000 2 like 3000 like gelse Mat 3 çekeceğiz. Bilmediğiniz oyun. Onu siz de yüklersiniz. Mat 2. Ben birincisini oynuyorum. Abimin de kanalı var. O da Rockboss çekti. İzlediniz mi? PUBG'nin ikincisini çekeceğiz. Eğer 3000 like gelirse. Arkadaşlar hiç adam görebiliyor musunuz? Ben bir kere buzda ölmüştüm. İşte zar zor bir silah bulduk. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, araba sesi geliyor da. Arkadaşlar, o uçağı patlatmanız lazım. Çünkü o jetle bomba atıyor. Arkadaşlar, silah sesi. Buradan geliyor. Üç leş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Üç leş yaptık. İlk leş yaptığımız zaman dört leş gelecek. Arkadaşlar, kendimize birazcık iyileştirelim, enerji içelim. Doğru. Arkadaşlar, abim Roblox çekti. Bir sürü çekti. Onu izlediniz mi? Yavuz kanalı. Benim de kanalım var. Yeni ben kanal açtım. Odamızdayız. Arkadaşlar, orada adam gidiyordu gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Adam demiş. Etrafı gözetleyelim. Arkadaşlar, drop düştü. Araba buldum. Arkadaşlar, drop düştü gördüğünüz gibi.
Biraz bağır,
biraz bağır. Bağırım zaten. Arkadaşlar, şimdi drop'a gidiyoruz. Drop düştü arkadaşlar. Can ilacımız var gördüğünüz gibi. Bir sürü. Drop'ta inşallah verebiliriz.
Yusuf al. Şuna değiştir küçük silahla.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane büyük silah bulduk. Mat 3'ün Mat 3. Ben birincisini oynuyorum. Ben birinci. Şimdi arkadaşlar bu dağlara biraz bakalım. Videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar da galiba birisini gördüm.
Arabada.
İşte. Yok, taşmış arkadaş.
Evin içinde. Orada orada orada. Kaçtı orada orada. Hani o fabrikada. Fabrikanın arka. Aa bak o.
Arkadaşlar adam görebiliyor musunuz?
Ben de şimdi alan gelecek.
İnelim arkadaşlar. Birazcık adam öldürmeye geçelim. Doğru mu?
Pompalı silah yok ki. İşte mermisi.
Arkadaşlar ceyran geliyor. Kaçmamız lazım.
Ceyran değil alan. Arkadaşlar alan geliyor. Yusuf ona ceyran diyor.
Arkadaşlar. Dikkatimi ver. Kaç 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 kaç.
Yusuf site. Daha 3 kişi öldürmüşsün. Daha 10 kişi var.
Daha 3 kişi var. Arkadaşlar
Adamın 13 kişi olmuş.
9 kişi oldu. Bir leş daha yaptık. Arkadaşlar alan geliyor. Bir kere alanda
Yusuf Yusuf adam adam adam. Sen sık geri zekalı insene. Alandan korkma. Ver öldüren ver. Öldüreceğim.
Arkadaşlar ceyran geliyor. İşte alan geliyor.
Öldürem adamı.
Ya bir şey olmaz, alan çok can götür.
Marked a location.
Şimdi seni tarayacak. Sen ne zaman ki Yusuf? Oyun bitiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi taramalı tüfek bulduk.
Sen onu attın. Atmamışsın. Şu bunun nişanı diğer silah tak. Ha, yeni silah bulmuş.
Çantamızda vardır galiba ya.
Ne? Mal mısın o şey? İsmini unuttum.
Lamba.
Ha, lamba.
Arkadaşlar daha biz bir kişi bulamadık. Sis bombası atalım. Arkadaşlar abim şimdi rockboss çekiyor. Arkadaşlar galiba bunu öldürdüklerimizden zaman iki kişi kalıyor. Arkadaşlar ikinci gelse arkadaşlar öleceğiz. Öleceğiz. Arkadaşlar bir videomuza az kaldı. Like, yorum yapmayı unutmayın. Yapmayı unutmayın. Bunun ikincisi gelse mat 3 2 çekeceğiz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öleceğiz. Daha illa demeden ölüyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi videomuza like atmayı unutmayın. Yeni bir 3000 like gelirse Matut 2 çekeceğiz. Yeni yeni videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay.